Çok sıkıcı bir hayatı vardı. Çocukları devlet okuluna gidiyor, evde her gün kitap okunuyor, yemek saatinde aynı masada oturup yemek yiyor, akşam saatlerinde tarladan toplanan ürünlerini ertesi gün satmak üzere hazırlık yapıyordu. Öylesine sıkıcı bir hayatı vardı ki kırk beş yıldır hep aynı insanları görüyor, hiçbir yabancıyla karşılaşmıyordu. Sonra bir gün özel bir kanal kuruldu. O kanalda bugüne kadar yayınlanmayan programlar başladı. Mesela birbirini hiç tanımayan insanlar bir eve kapatılıyor, haftalarca toplum ahlakına uymayacak şekilde o evde ağza alınmayacak hakaretler, gözyaşları, sapkın ilişkiler yaşanıyor, S M S oylarıyla bir bir yarışmacılar eleniyor, elenmemek için de her türlü rezilliği sergileyip birinci olmaya çalışıyordu bir sürü marjinal tip. Bu bir ilkti. Hiçbir emek sarf etmeden kısa yoldan şöhret ve para kazanılıyordu. Bu program tutunca bu kez kadın kıyafetleri giyen sunucu erkeklerle dalga geçiyor, hakaret ediyor, programa katılanlar da bunlara kıs kıs gülüyordu. Bir yıl sonra özel kanallar çoğalıyor, rezillik olağan hale geliyor, etnik bölücülük kışkırtılıyor, o güne kadar hiç kimsenin asla sorgulamayı düşünmediği bayrak, devlet bütünlüğü sorgulanmaya başlıyordu. Devlet sanatçısı olmanın aşağılandığı yepyeni bir döneme geçilmişti. on beş yıl sonra tarım bitiyor, köyler hiç bilinmedik, tanınmadık yabancılar tarafından satın alınarak adeta işgal ediliyordu. Avucuna yüz binlerce dolar sayılan köylüler topraklarını bırakıp sahillere, başkente ve büyük şehirlere göçüyordu. Bir zamanlar Avrupa'nın en büyük hayvan ihracatçısı olan ülke artık et ve süt bulamıyor, hatta yumurtayı bile ithal eder hale geliyordu. bin dokuz yüz doksan bir yılına gelindiğinde gençlerin çoğu okulu bırakmış, milli eğitim çökmüş, tarım arazileri terk edilmiş, gıda ürünleri korkunç fiyatlarla temin edilen, herkesin herkese düşman olduğu bir ülke haline gelmişlerdi. Ülke parçalanıp her yer kan gölüne dönerken yüz binlerce insan Almanya, Fransa ve İsviçre başta olmak üzere Avrupa'ya sığınıyordu. Fransız kanalında o ülkeden kaçan bir sinema sanatçısına gazeteci acı acı gülümseyerek sorusunu yöneltti. Yugoslavya parçalanırken siz ne yapıyordunuz? Sanatçı gözlerinden yaş gelerek uzun bir cümle kurdu. Dakikalarca ağladıktan sonra program sona erdi. O uzun cümle neydi biliyor musunuz? Efendim, benim güzel Yugoslavya'm parçalanırken biz milletçe hep birlikte oturduk televizyon izledik. Ne zaman ki kardeş kardeşi katletmeye başladı, o zaman uyandık ama artık çok geç kalmıştık. Zira Amerika ve NATO uçakları tonlarca bombayla Belgrad halkına özgürlük, eşitlik ve adalet getirdi. Milyonlarca ölü, milyonlarca sakat ve artık birbirine düşman olmuş Boşnak, Sırp, Hırvat, Makedon, Arnavut ve Türk. Evet, Avrupa'nın göbeğinde bir ülke böyle mahvoldu.